Erken dönem uygarlıklarının birçoğu akarsu vadilerinde kurulmuştur arkadaşlar. İlk tarım uygulamalarının akarsu vadilerinde yapılması, tarımın daha yoğun ve yerleşik nüfusları besleyecek bir araç olması ve toplumların özelleşmesini sağlaması sebebiyle ilk uygarlıkların akarsu vadileri etrafında kurulması aslında çok da şaşırtıcı bir şey değil. Bu normal. Bu uygarlıklar örnek olarak Nil Nehri Vadisi'ndeki Antik Mısır ile Fırat ve Dicle nehirlerinin vadisindeki Antik Mezopotamya uygarlıklarını verebiliriz mesela. Bu videoda da Indus Vadisi'nde kurulmuş olan başka bir uygarlıktan bahsedeceğiz. Indus Nehri, bugünkü Pakistan topraklarında akan bir nehirdir. Bu uygarlığa Indus Vadisi uygarlığı denmesinin sebebi de budur zaten. Hemen bunu not edeyim. Indus Vadisi Uygarlığı. Bu uygarlıktan zaman zaman Harappa Uygarlığı olarak bahsedildiğini de duyabilirsiniz. Harappa, bu uygarlığa ait ilk kalıntıların bulunduğu yerdir. Arkeolog ve tarihçilerin Harappa uygarlığının merkez bölgesi olduğunu düşündükleri yer burasıdır. İnsanların milattan önce yedi bin yıllarında basit köyler kurduğuna, bir uygarlık oluşturduklarına ve tarım yaptıklarına dair kanıtlarımız var. İndus Vadisi uygarlığının tarihi ise milattan önce üç bin üç yüz yıllarına dayanıyor. Turuncu ile boyanmış alan ise erken dönem Indus Vadisi uygarlığına ait. Bu uygarlıktan geriye kalan büyük mimari yapılar ve bazı teknoloji aletleri ise Indus Vadisi uygarlığının olgunlaştığı döneme denk geliyor. Bu tarihten sonra da gerileme başlıyor. Tam olarak emin olamasak da bu uygarlığın neden gerilemeye başladığı hakkında da birazdan konuşacağız. Yine de bu dönemin de geç dönem olarak adlandırıldığını not etmek istiyorum. Diğer uygarlıklarla bir karşılaştırma yapacak olursak, örneğin Sümerler bu dönemde oldukça uygarlaşmışlardı. üçüncü yüzyılın son dönemlerine geldiğimizde Sümerler ve Akadlar arasında sürtüşmeler başlamıştı. Bu dönemde Büyük Sargon'un Akad İmparatorluğu vardı, kurulmuştu. Olgun dönem olarak adlandırdığımız bu dönemde Babil hükümdarı Hammurabi'nin zamanına denk gelen bir dönem. Mısır'da ise milattan önce iki bin beş yüzlü yıllarda piramitler yapılmış ve tanrı krallar bu dönem boyunca hükümdarlık yapmışlardı. Bu dönemlerde bu önemli uygarlıklar arasında kültürel bir etkileşim olduğundan da bahsedebiliriz.
İndus Vadisi uygarlığının ne kadar büyük bir uygarlık olduğunu kanıtlayabilmek için size bu haritayı göstermek istiyorum. Evet, az önceki alana yaklaştığımızda bu coğrafyaya gelmiş oluyoruz. Burası günümüzdeki Pakistan'a denk geliyor ve kırmızı ile işaretlenmiş olan yerlerde uygarlığa dair kalıntıların bulunduğu yerler. Harappa ile başlayalım. Harappa, Pakistan'ın Pencap bölgesinde bulunur. Videonun başında da söylediğim gibi bu uygarlığa Harappa uygarlığı denmesinin sebebi de bu. Kalıntıların Harappa dışındaki bölgelerde de bulunduğunu fark ettiniz, öyle değil mi? Pakistan'ın Sindh bölgesindeki Mohenjo-Daro'da da çok büyük bir arkeolojik bölge bulunmuştur ve zamanında burada kırk bin kişiye yakın bir nüfusun barındığına dair kanıtlar ortaya çıkmıştır. Tüm bu alanda bugüne kadar bin tane arkeolojik bölge bulunmuş ve bu kazılardan elde edilen bilgiler ışığında bu uygarlığın yaklaşık olarak beş milyon kişiye ev sahipliği yaptığı düşünülmektedir. Bunun bir uygarlık olduğunu düşünmemizin çeşitli sebepleri var. Ama önce ekranı da bir yandan aşağı doğru kaydırayım. Böylece daha ne kadar çok kazı yapıldığını da görebilirsiniz. Bu kazı alanlarının çoğu Pakistan sınırları içinde ama günümüz Hindistan topraklarında da bu uygarlığa ait bazı kalıntılara rastlanmış. Tüm bunların neden tek bir uygarlığa ya da birleşmiş bir uygarlığa işaret ettiğini düşünmemizin sebebi ise, elde ettiğimiz bilgi ve kalıntıların standartlarının hemen hemen aynı olması. Örneğin, kullandıkları ağırlık ve ölçü birimleri standartmış. bir virgül altı milimetrelik bir uzunluk birimi kullanıyorlarmış. Bu denli küçük ve net bir uzunluk ölçüsü kullanmak için gerçekten de geçerli bir amaçları olmalı, öyle değil mi? Bu kadar kesin ve net oldukları bir diğer öğe, mimari yapılarıymış. Bu yapılarda kullandıkları tuğlaların boyutları ve kullanılan semboller de büyük benzerlik gösteriyor. Bu bölgenin tek bir hükümdar tarafından yönetilip yönetilmediğini bilmiyoruz ama tuğlaların aynı boyutlarda olması, benzer sembollerin kullanılması ve aynı ölçü birimlerini kullanıyor olmaları arada kültürel bir etkileşim olduğunu kanıtlıyor. Ayrıca kullanılan uzunluk ölçüsünün ne kadar küçük olduğunu e, düşündüğümüzde bu insanların ustalığı hakkında da bir fikir sahibi olabiliyoruz. Bulduğumuz kanıtların bu fikri desteklediğini de söyleyebilirim. Bu fotoğraf Pakistan'ın Sindh bölgesindeki Mohenjo-Daro'ya ait. Tuğla işçiliğinin ne kadar muazzam olduğunu görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Bugünkü bazı binalardan bile iyi olduğunu söyleyebilirim. Hatta ve hatta acaba bugün inşa edilen yapılar çevre koşullarına maruz kalıp da binlerce sene bu şekilde ayakta kalabilirler mi? Göreceğiz. Yani biz göremeyeceğiz tabii de. Çocuklarımız, torunlarımız, torunlarımızın torunları görecek. Fotoğrafta umumi kullanıma açık bir havuz görüyoruz. Arkasında da kaleye benzer bir yapı var. Bunlara ek olarak savunma amaçlı kullanılmış yapılara da rastladık ama belki de en etkileyici olanı kanalizasyon sistemine sahip olmaları. Evlerde kuyular da varmış. Zamanı için ne kadar ileri bir uygarlık arkadaşlar, öyle değil mi? Kendilerini o dönemde var olan diğer uygarlıkların ötesinde geliştirebilmişler. Size bazı heykel örnekleri de göstermek istiyorum. Burada her ne kadar dans ediyor gibi görünmese de dans eden kız adı verilmiş bir heykel var. Bunların arkeologların buldukları bilgileri yorumlamaları sonucu ortaya çıkan isimler ya da sonuçlar olduğunu unutmamalısınız. E, heykeli yapan yani ben buna dans eden kız adını vereyim dememiş. Bu heykelin de bir rahip krala ait olduğu düşünülüyor. Burada kullandıkları bazı mühür örnekleri, burada da mücevher işçiliklerine ait bazı örnekler var. Mücevherlerin ne kadar da ince bir işçiliğe sahip olduğunu görüyor musunuz? Bu mücevherlerin sadece Pakistan yakınlarındaki kazı alanlarında değil, Mezopotamya'daki alanlarda da bulunduğunu eklemek istiyorum. Mücevherlerin bu bölgeye iki bölge arasındaki aktif deniz ticareti sayesinde ulaştığı düşünülüyor. İndus Vadisi'nde bulunan bazı mücevherlerde de Arabistan'dan geldiğini düşündüğümüz deniz kabukları kullanılmış. Çin'den ve Hindistan'dan gelen malzemeler kullanmış olmaları, ticaretin nedenle aktif olduğunun da bir başka kanıtı. Yani bu uygarlıkların birbirlerinden haberleri olduğu aşikar. Az önce de belirtmiş olduğum gibi Indus Vadisi uygarlığı son derece düzenli bir uygarlıktı. Yazılarını tam olarak okuyamıyoruz ama size hemen bazı yazı örnekleri de göstereyim. Bu, Naziler sayesinde kötü bir namı olan Gamalı Haç ve Indus uygarlığı bunu sembol olarak sıklıkla kullanmış. Bu arada bu sembolün Hinduizm'de iyi şans anlamına geldiğini de ekleyelim. Naziler her ne kadar bu güzel sembolü lekeledilerse de bu sembol bize Indus Vadisi uygarlığı ile modern Hint uygarlığı ve Hindu dini arasında bağlantılar olduğunu gösteriyor. Dilleri günümüze kadar kalmadığı için ve yazılarını da tam olarak okuyamadığımız için bu uygarlığın dini hakkında çok fazla bilgiye sahip değiliz. Ancak birbirinden çok uzak olan bu kazı alanları arasındaki benzerlik, mesafeler ve beş bin yıl önceki dönem düşünüldüğünde oldukça etkileyici bu.
Bu yüzden de şehir devletleri sayesinde yönetim ve düzenin son derece iyi olduğunu anlasak da, tüm bu yerleşim yerlerinin tek bir hükümdar tarafından yönetilip yönetilmediğini bilmiyoruz. Belki de sadece birbirlerine örnek almışlardır. İndus Vadisi uygarlığı hakkındaki gizemlerden biri nasıl son bulduğuyla alakalıdır. Oldukça büyük ve iyi durumda olan bir uygarlık olmasına rağmen nasıl oldu da son buldu, değil mi? Tekerleğin Mezopotamya'da bulunduğunu biliyoruz ama bazı tarihçiler tekerleğin Mezopotamya'dan önce İndus Vadisi'nde kullanılmış olabileceğini iddia ediyorlar. Yine bu uygarlığın başlangıcı milattan önce üç bin üç yüzlü yıllara denk geliyor. Ama elimizde başlangıcın bundan önceki bir döneme ait olduğunu gösteren kanıtlar da var. Pakistan'daki Mehrgarh kazı alanında milattan önce yedi binli yıllarda insanların bu topraklardaki köylerde yaşayıp tarım yaptıklarına dair kanıtlar elde edilmiştir. Bu kazı alanının bin dokuz yüz yetmiş dörtte keşfedildiğini de ekleyeyim. Ve bizi milattan önce yedi binli yılların ötesine götürecek buluşlar yapabiliriz. Peki kökleri bu kadar uzun zaman önceye dayanan, yani milattan önce yedi binli yıllardan beri var olan bu uygarlık nasıl oldu da gerilemeye başladı? Ticaret zayıflamış, ilerlemeler durmuş ve en nihayetinde de uygarlık sona ermiş. Bu, bugün bile hala tarihçilerin ve arkeologların kafasını kurcalayan büyük bir gizem. İndus Vadisi uygarlığı neden son bulmuş olabilir? Bazı eski teoriler bunun günümüzdeki Hintlilerin ataları tarafından gerçekleştirilen bir işgal sonucu olduğuna e, inanıyorlar, iddia ediyorlar. Daha yeni teoriler ise iklim değişikliği yüzünden önemli nehirlerin kuruduğu ve tarımın kötü etkilenmesi yüzünden uygarlığın dağılmaya başladığı ya da doğal bir afet sonucu insanların öldüğü üzerine. Evet, ne olduğunu gerçekten de bilmiyoruz. İnsanlar bir sebepten dolayı ya öldüler, ya dağıldılar ya da başka bir yere göç ettiler. Tüm bunlara rağmen bu uygarlığın son derece önemli bir uygarlık olduğunu söyleyebiliriz. Haklarında Antik Mezopotamya ya da Mısır uygarlıkları kadar bilgiye sahip olmasak ve yazılarını okuyamasak da, zaman geçtikçe bu uygarlığın aslında ne kadar önemli, ileri ve büyük bir uygarlık olduğunu daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum.